Ya şimdi otellerde çalıştım dedim ya, otelde çalıştığınız zaman ya illaki karşınıza yurt dışına çıkmak için şans doğuyor. Yabancı dil bilmeseniz de. Bir Belçikalı bir kızla konuşuyorum. Yani o zamanlarda böyle ama şimdiki gibi böyle kısa boylu ve çirkin değilim. Böyle bir doksanım. Hani sarış, sarışın mavi gözlü falanım. O zamanlardan bahsediyorum. Bir yılı geçti, Belçikalı kızla konuşuyorum. Böyle deyince arkadaşlar beni rencide ediyor. Sen Flemence bilmiyorsun ki nasıl anlaşıyorsun? Evet bilmiyorum. Zaten konuştuğum hanımefendi de Belçika'da yaşayan Yozgatlı. <laughs> Bir gün bana dedi ki Eyüp dedi, kız kardeşim anneme senden bahsettim. Biz bu yaz senin çalıştığın otele gelelim. Hem dedi tatil yapalım hem sohbet edelim falan dedi. Tanışmış olun dedi. Tamam dedim. Geldiler. Gezdik dolaştık. Gitmelerine bir gün kala sohbet esnasında annesi dedi ki Eyüp dedi iyi bir insana benziyorsun. Kızımla konuşuyormuşsunuz. Evliliği düşünüyorsanız biz kızımızı Türkiye'ye göndermeyiz. Sen Belçika'ya gelir misin dedi. Ben nasıl bir milliyetçiysem. Vatan millet Sakarya dedim. Ben dedim Belçika'ya Belçika'ya gelemem dedim. Gelemem. Kadın bana sadece beş saniye baktı. Yani dedi ki gözleriyle millet Türkiye'den Belçika'ya gelmek için birbirini sikiyor. Bu çocuk istemedi dedi. Saygı duydu. Gitti. Bütün ailesine benden bahsetmiş. Bizzat ailesi, sülalesi bizzat beni görmeye geldiler. Bu vizyonsuz pezevenk kim diye merak etmişler. Böyle bir olay Moskova'da da başıma geldi. Bu defa ben kız arkadaşımın yanına gittim Moskova'ya. Babası dedi ki bizim her şeyimiz burada. Evliliği planlıyorsanız Moskova'da yaşamak ister misin? Ben yine istemedim. Neden istemedim? Bana kızı vereceğim ayağını imzayı attırıp ellerinde tutacaklar. Yarın bir gün Rusya-Türkiye savaşı olduğunda devlet başkanı Putin Recep Tayyip Erdoğan'a karşı misilleme yapmak için beni kullanmasın diye. Yani Recep Tayyip Erdoğan çok sikinde ya. Şey diyecek işte, Eyüp devletimiz ve milletimiz için çok değerli bir insan. Ver Eyüp'ü al papazı diyecek zannediyorum. Yani.